Çok heyecanlıyım. Arkadaşlarım pijamaskeliler bugün bana yemeğe gelecekler. Onlar için harika yemekler hazırladım. Yemeklerimizi yiyip sonra tatlı tatlı sohbet edeceğiz. Ha, kapı çaldı. İşte geldiler. Hemen onları almalıyım içeriye. Hoş geldiniz arkadaşlar. İsterseniz hemen masaya geçelim. Bir yandan yer, bir yandan sohbet ederiz. Ne dersiniz? Hadi buyurun. Bizi evine çağırdığın için çok teşekkür ederiz Heidi. Kendini zahmete sokmana gerek yoktu. Sadece sohbetin yeterdi. Aa, olur mu arkadaşlar? Gelerek evimi şereflendirdiniz. Bırakın da sizi güzelce ağırlayayım. Yemeklerimden yedireyim. Siz beğendikçe mutlu olayım. Söyleyin bakalım ne istersiniz? Kedi çocuk, sana ne getireyim? Hmm, ben hamburger alabilir miyim lütfen? Tabii ki. Baş üstüne. Ya sen kertenkele çocuk? Hmm, ben patates kızartması severim. Hay hay. Peki sen ne istersin baykuş kız? Hmm, ben pasta istiyorum Heidi. Tabii ki. Neli olsun? Çikolatalı var, limonlu var. Hmm, lütfen çikolatalı olsun. Tabii ki. Hemen getiriyorum. Bekleyin beni. İşte yemekleriniz geldi arkadaşlar. Hadi bekletmeden yiyin. Soğumasınlar. Hemen içeceklerinizi de getiriyorum. Buyurun, afiyet olsun. Hadi başlayın. Ellerine sağlık Heidi'cim. Hepsi nefis olmuş. Harikasın sen, harika. Heidi pijamaskelileri yemeğe davet etmiş. Ama beni çağırmamış. Beni çağırmayarak çok büyük hata etti. Pijamaskeliler de beni unutarak çok büyük hata etti. Şimdi onlara büyük bir oyun oynayacağım. Neye uğradıklarını şaşıracaklar. Elektrikleri keseceğim ve karanlıkta onları korkutacağım. Hadi bakalım, Romeo'yu çağırmamak ne demekmiş görsünler. Haydi, her şey nefis, her şey ellerine sağlık. Sohbetin her şeyden tatlı, evinde mis gibi, çiçek gibi, huzur dolu. Sağ ol bizi çağırdığın için. Ne demek efendim, her zaman beklerim, her zaman evime gelin. Daha sık görüşmeliyiz arkadaşlar, daha sık görüşmeliyiz. Daha sık görüşmelilermişmişmiş. Görürsünüz siz şimdi, görürsünüz. Çay içer misiniz arkadaşlar? Hemen çay demleyelim. Ne dersiniz? Olur Heidi, olur. Çok severiz biz, çaya bayılırız. Hemen getiriyorum öyleyse. Aa, neler oldu? Elektrikler kesildi galiba. Hmm, panik yapmayın çocuklar. Hemen mum getiriyorum. Bekleyin. Bu aralar sık kesiliyor elektrikler. Bir sorun var herhalde. Hey pija zavallılar. Haydi. Evet, bir sorun var. Evet.
Ay ay bu da neydi? Bu da neydi? Ben sizin vicdanınızım. Pijamaskeliler korkuyorum. Ne oluyor? Lütfen bir şeyler yapın. Korkma Heidi, korkma. Bu ne, anlamadık, biz de anlamadık. Romeo'yu neden çağırmadınız? Romeo mu? Bir dakika, bir dakika. Bu ses tanıdık. Ses tanıdık falan değil, korkun benden. Haydi koş, bir mum getir hemen. Tamam arkadaşlar, geliyorum. Beni neden çağırmadınız? Ah, ışıklar geldi zaten. Koş koş haydi, koş koş. Geldim arkadaşlar. Mum bulmama gerek kalmadı. Kimmiş o garip şey ya? Ben garip şey değilim. Ben Romeo'yum. İşte bakın, böyle ışık tuttum suratıma. Beni çağırmadınız ama ben geldim. Hmm. Romeo, ne iyi ettin de geldin. Senin telefon numaran yoktu bende. Seni de çağırmak istedim ama bir türlü ulaşamadım sana. Pijamaskelilerde de yokmuş telefon numaran. Evet, doğru söylüyor Romeo. Sen bize telefon numaranı hiç vermedin. Evet doğru, vermedim. Telefon numaramı sık değiştiririm ben. Ama bir dakika ya, bir dakika. Heidi, gerçekten beni de çağırmak istemiş miydin? Tabii ki istemiştim Romeo. Sen de benim arkadaşımsın. Sadece sana ulaşamadım. Ah canım arkadaşım, sarılmak istiyorum sana. Gel sarılalım Romeo, sarılalım tabii. Hadi gel, sen de otur masaya. Senin için de yemek yapayım. Ne istersin Romeo? Tatlı var, yemek var. Şimdi çay demleyecektim, çay var. Ne? Çay mı? Çaya bayılırım. Çay istiyorum. Çayın yanında bir de hmm, hmm, pasta istiyorum, pasta. Az önce duydum. Çilekli pasta varmış. Baykuş kız çikolatalısını yedi. Çileklisini de ben istiyorum. Hay hay efendim. Hay hay. Hemen getiriyorum. Bekle beş dakikacık. İşte çilekli pastan Romeo'cum. Arkadaşlar, sizin de çayınız hemen geliyor. Nefis olmuş Heidi. Şimdiye kadar yediğim en tatlı çilekli pasta. Evet Heidi, her şey harikaydı. Ellerine sağlık. Bir şey değil arkadaşlar. Beğenmenize sevindim. Siz yedikçe ben doydum. Ne kadar iyisin Heidi, ne kadar iyisin. Böyle yaparsan her gün size gelirim. Gel tabii Romeo, gel tabii. Memnun olurum. Olur, gelirim. <laughs> Dur, pastamı bitirmedim daha. Bitireyim. Yam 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 yam. Hmm, ellerine sağlık. Bir de limonlu var galiba, dolapta gördüm. Onu da verir misin? Hmm, çok güzel olmuş. Tabii ki veririm Romeo. Tabii ki. Afiyet olsun. Yemeklerimiz bitti haydi. Biz yedik. Allah arttırsın. Sofrayı kuran kaldırsın. <laughs> Öyle deme Romeo. Yardım ederiz Heidi'cim bulaşıklara, sen merak etme. Sorun değil arkadaşlar. Yardım etmeseniz de olur. Ben hepsini toplayabilirim. Sizin sohbetiniz bana güç kuvvet verdi. Bence de vermiştir. Sen toplarsın Heidi'cim. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ah Romeo ah. Yaptı gene yapacağını. Öyle demeyin arkadaşlar. Onu çağırmayı unutmuşuz. Haklıydı. Doğru. Haklısın aslında Heidi'cim. Onu unutmamalıydık. Bundan sonraki toplantılarımıza onu da davet etmeye çalışırız.